Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan merhabalar efendim. Bugün sizlerin karşısına yepyeni One Man Squad hesabımızla çıkmaktayım. Ve de platformu iniş yapıp sonrasında da şu kutuyu açıyor ve Allah'ım yine sniper çıktı. Ya yayında da oynuyorum. Yayında da hep sniper çıkıyor. Burada da sniper çıktı. Bu arada şuraya inen rakiplerimizin olduğunu görüp hemen bir Sonic patlaması yaşatıyorum onlara. Yerlerini hemen anlayalım. A K'miz de geldi. Oy, One Man Squad'da bayağı özlemişim ha. Gelin buraya gelin. Günün ilk mahsulleri gelin. Kaçamazsınız. Hiçbir yere kaçamazsınız. Şu iki. Gel buraya gel. Pompalayıp kaçamazsın oğlum. Nereye gittiğini sanıyorsun sen? Sen beni pompalayıp kaçabileceğini mi sandın? Neredesin? O... Manyak çocuk, nereye gidiyorsun be? Tertemiz dört kill ile başladık oyunumuza bu arada. Vallahi gerçekten özlemişim One Man Squad'ı. Hemen şuradan lootları çekelim. Böyle burada ne var? Ha, güzel berilimiz oldu. on numara bir başlangıç yapıyoruz efendim. E, bu arada neden One Man Squad hesabımı açtığımı bilmeyen arkadaşlar var ise şöyle ki yayında da e, P U B G Mobile oynuyoruz. E, son zamanlarda bir de ekipli oynuyoruz. Ekipli oynayınca da sürekli win alıyoruz. E, bundan dolayı da hesabımın rankı sürekli artıyor. Yani şu anda taç iki ya da üç olması lazım. Yani bir yayına as olacağım. E, dedim madem bu kadar yükseldi, bir sonraki sezon, aha M dört buldum. Bir sonraki sezon Fatih'e neden kasmıyorum ki diye düşündüm. E, ben de hani o hesabı madem Fatih'e kasıyorum, sonrasında da One Man Squad girip girip rankını düşürmeyeyim dedim. Ve bunlardan dolayı da bir One Man Squad hesabı açma gerekliliği hissettim. E, umarım keyifli güzel maçlarımız olacak yeni hesabımızla birlikte. E, güzel, buradan da eklentilerimizi aldık. E, bu hesabımızla hem böyle One Man Squad yapacağız, hem konsept yayınlarımız, daha doğrusu videolarımız olacak, işte challenge'lı videolarımız olacak. Diğer hesabımızda da yayında daha try hard, daha böyle rank kasmaya yönelik, daha böyle heyecanlı maçlarımız olacak. Yani her nabza göre şerbetimiz olacak artık efendim. E, bu arada çok güzel bir başlangıç yaptık. Gerçi platforma normalde daha fazla kişi geliyordu ama e, bu sefer dört kişi gelmeyi tercih etmişler. Olsun, olsun, lootumuz da güzel. Şimdi şöyle bir bakarken tut! Tutmadı. Bunu tutturacağım. Eh. <laughs> Şimdi de hemen roketleyelim kendimizi. Aha, dur dur dur. Birader. Hemen Sonic. Bu arada Sonic One Man Squad için çok önemli. He, tek başına gelmiş ya.
Yat oğlum aşağı. Yalnız başına dolaşmayacaksın bu diyarlarda. Sonic özellikle One Man Squad'da çok etkili ya. Çünkü bütün rakiplerimizin yerini gördüğümüz için. Ya tabii o alan içinde. Ee, bir yandan da şey yapmadım hala. Ee, şu anda yine Sonic oynuyorum. Diğer e, modların da videoları gelecek efendim. Aklınızda bulunsun. Şu rokete bayıldım ya. Çok uzağa gidebiliyorsunuz. Bilmeyenler varsa böyle roketliyorsunuz. Neresiydi lan Rozhok? Heh. Şöyle Rozhok'umuza doğru ilerleyeceğiz. Uçacağız daha doğrusu. Ta oradan Rozhok'a kadar çok hızlı bir şekilde hareket ediyorsunuz. Çok uzak da bir mesafeye gidebiliyorsunuz. Aslında şey düşünüyorum. Böyle birbirine yakın iki platform olursa bir gün, hani bir platformdan diğer platforma uçup sonra diğer platformdan bu platforma uçup sürekli arada adam arayıp adam bulduğumuzda da kafalarına inebiliriz gibi bir plan var aklımda. Bakalım öyle bir denk gelirse onu da yapmayı düşünüyorum. Buralar boş gözüküyor şimdilik derken bir tane adam gördüm. Tokiler okula doğru yardırıyor. Şöyle okulun çatısına doğru ineyim. Selamun aleyküm kardeş. Sonic atacağım tabii. Oo, burada birden fazla var. Sen şöyle yat bir oğlum aşağı. Neyim ben, tavşan mı? Bir daha hadi. Hadi. <laughs> Oğlum burada bir tane tavşan var zıplayan, o da benim lan. Benim olduğum yerde başka zıplayamaz. Yat aşağı. Geç lobiye geç. Geç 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 geç. Bu arada ee, attığım Sonic seviyesinde fulllediğimiz için şu anda hem çok fazla elektrik hasarı veriyor hem de e, rakiplerin yerinde gösterdiği için hani One Man Squad'da zaten en önemli şey hani aha bir tane daha ses. Ne yapıyorsun sen? Kuşum, kuşum ne yapıyorsun sen? Beni mi bekliyordun? Ee, rakiplerinizin yerini göremediğimiz için zor oluyor aslında zaten One Man Squad maçları. Ee, ondan dolayı bu Sonic bayağı işimize yarıyor. Hala scope çıkmadı. Scope çıkmıyor arkadaş oyunda, bu ne ya? Heh, sonunda bir tane motor bulabildim. Ee, bu arada da daha kırk iki kişi var oyunda. Aha. O ne oğlum, yukarıya ne vermiş ya? <laughs> O platformayla manyak oldu mu acaba? Hemen gidelim motorumuza. Rakiplerimizi aramaya devam edelim. Bu oyunun yirmi kill üzerinde olacağını düşünüyorum. Vay vay vay. Kimleri görüyorum efendim, kimleri görüyorum. Hoş geldiniz oyunumuza. Evet, tadımlık bir sprey vermeden ben sizi gönderir miyim ya? Aa, ayıp ediyorsunuz. Gerçekten çok ayıp ediyorsunuz. Şurada da bir loot mu görüyorum? Aynen. Peki scope var mıdır? Hala scope arıyorum ha.
Onda scope var mıdır? Onda scope yoktur ya. Yok yok, onda scope yoktur. Biz devam edelim yolumuza. Pochinki'de de ses seda yok. Hmm, bizim de silahta mermi yok. Bir reload yapmam gerekiyor. Aha. Lan tam drive-by'a denk geldi adam. Tam koltuk değiştirdiğimde gördüm. Ama sanırsam... Ya şu niye çıkıyor abi? Butona bas diyor, etrafına bak diyor. Bana oyun öğretmeye çalışıyor ya. Allah Allah. Lan biliyorum, vallahi biliyorum oynamayı ya. Kompa alalım. Devam edelim yolumuza. Temizlemediğimiz, bakmadığımız burada bir Toki var. Ama sanırım boş gibi gözüküyor. Bir Sonic patlaması atalım. Aha, lan niye çalışmadı? Şöyle bir atalım Sonic'imizi, bakalım kimse var mı? Kimse yok gibi gözüküyor derken aleyküm selam. Ve aleyküm selam kardeşim, buyurun. Bir yandaki Toki'de bu gard... Aha. Kalabalıklar ha. Ay o da attı. Ya ne patlama geri sayımı? Bak patlama nasıl geri sayılıyor? Ben sana söyleyeyim oyun. Aha da böyle. Yat oğlum Mustafa aşağıya. Geliyorum üstünüze doğru. Kaçın. Adamların da Sony var. Birazcık tehlikeli bu yaptığım rush ama yapacağım. yirmi saniye var benim Sonic'in gelmesine. Bomba çıktı. Oynama. Buraya gelmez o bomba. Diğeri patlamadı. Ha, smoke atmış. Hop! Ne yapıyorsun deli? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ha, bir Sonic patlatıyoruz. Takım arkadaşlarınızın nerede olduğunu söyleyin. Oraya. Ha. Kimse yok. Tamam, scope'umuzu da bulduk. Oyunun başından beri arıyordum. Şu an var ya on numarayız. on. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Güzel. Toki'yle de... Bu arada Toki'ye gelip adam bulamadığım, yani yirmi oyunda geliyorsam on dokuzunda burada adam var. Şu buggy bunların mı geldi buggy değil mi? Aynen. Tamam. Oğlum on üç kill yaptık. Daha fazla yapacağız galiba şu anda. <laughs> Kalk kalk kalk. Aha. Oha ölmedi. Lan. Kalk dedim de öyle değil. Adam ölmüyor. Adam ölmüyor lan kardeş. Aha. Oy çok çok yak- Allah. Bitmiyor bitmiyor. Çok güzel.
Efsane oldu bunların da gelmesi arkadan ya. Of. Oğlum siz niye ölmüyorsunuz? Sonic atacağım. Bak bak şey ölecek bak. Elektriği ölecek bak. Eğer heal yapmazsa elektriği ölecek. Hadi. Hadi. Yok. Aha. Ay bak elektrik hasarıyla öldürüldü. <laughs> Öldü değil mi? Bu öldü. Yerdeki ölmedi inşallah. Oy! Ya biz bu oyunu bitirmişiz ya. Biz bu oyunu gerçekten bitirmişiz ya. Elektrik hasarı bu arada gerçekten çok güçlü ya. Hani Sonic'le adamın yerini görüyorsun. Yalnız altı x geldi. Bu arada sekizi sevmiyorum. Ondan dolayı atıyorum sekizi. Ee, çok fazla yayında da yazıyorsunuz, YouTube'da da yazıyorsunuz. Ya bazen keyfim kafam eserse alıyorum da genelde sevmiyorum. Tamamdır. altı x'im ne, ne oluyor lan? altı x'imizi de geri çektik. on numarayız var ya şu anda. Ne diyordum? Bir şey diyordum unuttum. Ha, Sonic zaten adamların yerini gösterdiği için çok güçlü. Bu arada önümüzdeki flare gun'a doğru hareket edeceğim. Ee, çok güçlü adamlar da var. Evet, adamlar da var. Şu bir. Kankam tut. Tutmadı. Kankam tutmuyor arkadaşlar. Bunu tutacak ama. İşte bu kadar. İki grup çatışıyor. Ben de buradan ayıklıyorum. Biz de buradan ayıklıyoruz. Pıt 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 pıt. Ölmedi ama. Ya orada bir tane kill kaçırdım. Bir tane daha var adam. Aha. Ha, ha, ya ciddi olamazsın. Kim o? Gel, o bit oğlum. Sen oyunun bitti lan senin. Bu saatten sonra oynamayacaksın lan. Sil lan o oyunu telefondan, bilgisayarından. Kapat. Kapat. Ha, yatın oğlum aşağı. O, sen bittin pembeli, pembeli. O nasıl yemedi onu ya? O, onu nasıl yemedi ya? Allah Allah. Ben bunlara pozisyon alacağım. Buradan koşamam çünkü. Ya ben bir Sonic'i anlatamadım ya. Zaten gör, adamları göstermesi adroba koşan var. Ee, çok O P iken bir de hasar vuruyor ya, daha da O P oluyor. Ya diğer şeyleri, modları kullanmanın bir anlamı kalmıyor. Hop. Gider mi? Çok güzel bir bomba kill olur gidersen. Aha.
Yat lan aşağı pembeli. Ha, benim killimi kimse çalamaz lan bu oyunda. Bu arada on dokuz kill yaptık. Burada yirmiye geçeceğiz gibi gözüküyor. Bu arada smoke'ların içinde de biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu son vurduğum adam bayıldı. O bayıldıysa takım arkadaşları burada bir yerdedir. Hatta bir tane Sonic atsam acaba oraya doğru gider mi? Şöyle ortalasam. Hadi aslan parçası. Göster bana adamları. Güzel gitti. Aha. Bir sağda bir sol. Aa, sağdaki. <laughs> Salak çocuk. Onun attığı bu arada bana denk gelmedi de beni görüyor şu anda tabi. Bak kardeşim. Bak birader. Gel birazcık daha. Azıcık daha. Hayır hayır burada. Ha. Ulan. Oğlum ka aha. Kankam tut. Tuttun mu oluşum spreyi? Tuttun mu oluşum spreyi? Siz benim kilimi çaldınız. Size yar etmem bu oyunu. Bu arada yirmi bir kill ve son dört. Allah'ım hala diyor buraya bas diyor ya. Kardeşim bak. Aa, aa, aa. Oğlum ne güzel oldu. Bütün herkesi aynı yerde vurdum. Hiç hareket de etmiyorum. Etrafımda adamlar dolu. Mis gibi oldu oyun ya. Orada öyle bekleyin. Orada öyle bekleyin siz. Aa, bana mı sıktın sen? Dur dur dur. Bak şimdi ben sana ne yapıyorum. Nerede lan lan? Ha. Geç bakayım. Aha o da. O kadar hızlı geçmesini beklemiyordum adamın. Arabayı alıp yine bir pozisyonlayalım. Çünkü koşmak istemiyorum ya. Runik varken koşuyordum ya her yere. Çünkü duvar atabildiğim için. O çok rahattı. Şimdi bazen koşasım geliyor ama sonra durduruyorum kendimi. Bunların dört kişi olma ihtimaline karşı bir şöyle yakın geçeyim. İnmeyeceğim hemen. Tamam. Üstlerinde durup Sonic atmak istiyorum. Emin olacağım çünkü yani dört kişiler mi ikiler mi? Tamam. Ay birazcık öne gitti ya. Tut. Onu tutmazsın diye, doymazsın diye bir de bunu tut. Ah be, yakındı ama yakındı. Tamam, dört kişi olmadıklarını düşünüyorum şu an. Ama bir gözüküyor. Neden? Diğerinin kili gelmedi. Allah.
<laughs> Oğlum var ya çok özlemişim tek başıma böyle squadları wipe'lamayı ya. Çok eğleniyorum şu an. Bu arada yirmi üç kill. Yani ilk yeni hesabımızla ilk videomuz çok güzel, heyecanlı geçiyor. O da çok bir yandan hoşuma gitmedi değil. Bayağı zevk alıyorum şu anda oynadığım oyundan. Şimdi kalan son iki. Bakalım nerede bulacağız bu kardeşlerimizi? Aa, buggy var. Buggy'nin arkasında da adam var. Yanlış mı gördüm acaba? Adamdı değil mi o? Galiba adam gördüm. Kontrol etmenin hemen kısa bir yolu var. Hop Sonic. Göster bize reis. Bombam da hazır. Allah Allah. Bir kontrol emin olalım. Şöyle bir tut orayı. Şöyle bir tut o bombayı. Yo. Bomba çok güzel yere... Nasıl ya? Bir şey ben orada adam gördüm bu arada. Adam yok muydu orada ya sevgili arkadaşlar? Ne diyorsunuz bu işe? Allah Allah. Şu eve girip yukarıdan bir bakacağım ya. Oğlum ben buggy'den inen adam gördüm sanki arkasından böyle. Tuhaf. Bombayı ölürdü bu arada adam olsaydı. Vallahi adam yok. Neyse. Yanlış gördüm herhalde. Çalı malı mı girdi acaba araya? Bu arada videoyu da buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni bırakmayı unutmayınız sevgili arkadaşlar. Çok makbule geçer derken fındık kurdu, ne yapıyorsun orada? <laughs> Ulan sen az önce diğer taraftaydın. Nasıl geldin buraya ya? Ben bu arada bu ürkek ceylanı quickscope'la öldürmedim mi? Ha? Gel buraya gel. Ben seni normal öldürmeyeceğim, gel. Yemedi. Hop. Yemedi. Hop. Yemedi. <laughs> Yemiyor. Belki Sonic'le öldürebiliriz. Şöyle body shot. Aha. Hadi. Hadi Sonic, Sonic, Sonic. Vur Sonic. Yapıştır Sonic. Aa, yetmiyor mu? Yo, yetiyor, bilmiyorum, emin olamadım. Değse sanki bılık diye ses çıkarmaz mıydı? O zaman drive by. Drive by ile sonlandıralım maçımızı. Geliyorum. Köpek balığı geliyor. Köpek balığı bir geliyor. Oy! O nasıl hiç çattı lan öyle? Ve yirmi dört kill'le One Man Squad hesabımızın ilk videosunda yargıyı dağıtıyoruz efendim. Yayınlarımızda dediğim gibi Fatih olup e, Fatih Ligi'nde yargımızı dağıtacağız. E, YouTube videolarında da yine böyle eğlenceli oyunlar, daha konsept videolar olsun diye One Man Squad hesabımızda yargıyı dağıtacağız. Hepinize izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen videolarımıza da like ve yorum bırakmayı unutmayınız ki daha güzel yerlere gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.